Böyle çiçeklerim açtı. Türkçe ismini bilmiyorum. İngilizce hyacinth diyorlar. Burada bu da şey, hmm, neydi bu? Um, ay unuttum ya, şimdi hatırlarım söylerim. Hmm, böyle açtılar. Çok güzel. Aa, çok mutluyum ilkbahar geldiği için. Yani tam gelmedi ama aa, yani yolda. <laughs> Bu da şey ya, neydi adı? Hmm, ha, azalea. Azalea. Türkçesini bilmiyorum. Azalea. Böyle, hmm, bunlar çok güzel kokuyor. Hmm, çok güzel kokuyorlar. Düşmüşler. Çünkü yağmur yağıyor üstlerine, üzerine. O yüzden şey. Kızım burada oynuyor. Burada biz, hey, don't go over there. Burada şey yapıyoruz. Um, um, eşimin akrabaları geldiği zaman misafir, burada şey yapıyoruz. Bonfire. Yani çok ateş e, yapıyoruz ve çocuklar oynuyor böyle. İşte eğlence gibi. <laughs> Uuu, yağmur yağdı yine. Ay neydi bu ya? Ne zaman duracak yağmur? Oh, your hands are dirty. Ama yine de dışarıya çıkıyoruz çünkü e, hava almak lazım. Bütün gün evde oturamayız. Zaten ben e, öyle bir insanım ki e, bütün gün dışarıda olmam lazım. <laughs> Zaten yazın şey domates falan ekiyorum ben. Yetiştiriyorum o yüzden. Onlar video sizin için video çekeceğim.
There. It's not mine.
Oh no. No, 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 don't put her on the ground. Burada çiçeklerim olacak. Burada zaten um, geçen seneden kaldı. Bunu da temizleyip uh, yine bir çiçek ekeceğim. Ay çok yağdı. Evie, let's go home. It's raining. Ooh, çok yağıyor ya. Bilmiyorum gözüküyor mu yok mu? Çok. Artık bekleyemedim ve <laughs> açtım. Böyle rengi çok güzel. Aa, burası böyle biraz Küçük yardımcım var burada. No, too heavy. We need to wait for daddy, okay? Çok şey ya, ben kendim bunu çıkartamam. O yüzden eşimi mutlaka mecburen eşimi bekleyeceğim. Eşim gelince beraber çıkartırız ama yani rengine bakmak istiyordum. Rengi çok güzel. Tam şeyde web sitesinde gibi. Ama en şeyi yani böyle gönderi olunca internetten alınca şey ya şeyi düşünüyorsun, orada mutlaka yani bir sefer düşürebilirler kolileri, yani koliler düşüyorlar bazen, o yüzden yani bir kırık olmasın diye şey ya da um, bilmem yani şey defolu olmasın. Aa, bakalım işte, tamam, eşim gelince kurunca size de gösteririm. Böyle oldu arkadaşlar. Sandalyesi böyle. Eşim şimdi bitirdi, kurdu. Çok beğendim. Çok güzel. <laughs> What? Dada gonna come back, okay? Böyle üçlü oldu. Çok beğeniyorum. Benim fazla makyaj malzemem yok. O yüzden yani um, what internet? No, you cannot touch it. O yüzden benim için uh, çok uygun, çok güzel. Böyle çekmeceleri var. Aa, kızım bir şey koymuş. <laughs> Bunny. Böyle çekmeceleri küçük. Zaten benim için yeter, yeterli. O yüzden yani çok beğeniyorum. Çok beğendim. Böyle ortada bir çekmece var. Burada da aynı çekmeceler yan tarafta. Sandalyesini çok beğendim. Çok güzel. Şık duruyor. Şimdilik bu odaya koyduk. Burası um, library. Türkçe bilmiyorum yani kitap okuma odası yani. Ama kitaplar yok. <laughs> Çünkü şeyler, dolaplar yapacak eşim. Şurada dolaplar olacak. Şu bizim odaya gidecek. Şu an şimdilik burada duracak. Çünkü kızım bizimle uyuyor. Yani kızımın yatağı bizim yatağımız yanında. O yüzden yani koyacağım yer şu an müsait değil. O yüzden şuraya koydum. Şurada makyaj yapacağım. Böyle işte. Burası da biraz dağınık. Kusura bakmayın çünkü her şeyi şey yaptık. Ha? What?
What?
You can drive on it.
That car? Yeah, you can do it. Go drive it. Biraz etrafı göstereyim size.
Drive.
Şöyle.
Mama.
Hey.
Mm, Mama.
Do you wanna say hi?
Hi.
Say hi. <laughs> Şurası da greenhouse.
No, red, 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 spider no, no, no.
Orada çiçekler var. Orasını da temizlemem gerekiyor. Şurada odunlarla ısınıyoruz. Şu odayı odunlarla ısıtıyoruz. Burasını zaten eşim yaptı. Bu oda ev aldığımızda bu oda yoktu. Eşimiz yaptı. Eşim yaptı <laughs> bu odayı. Ay Türkçe maşallah. <laughs> Böyle.
Mama.
Yeah.
Mama.
Burasını da eşim yaptı. Böyle.
Mama.
What?
Mama. Mama.
Böyle.
Spider up.
Where is it?
There's a spider up.
It's over there. That's okay. He's catching some bugs. Don't touch him. Şurada çiçekler olacak. Böyle.
Yeah, yeah.
Come on. Come on. Biraz soğuk burası.
Mama, Mama.
Gel kızım. Evie, no, don't touch. That's water. Come on.
It's
Okay.
it's it's
İşte böyle arkadaşlar. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Tam benim için. Şimdi makyaj malzemelerimi getireceğim. Buraya koyacağım. Artık o banyonun üzeri o kadar şey olmayacak yani dağınık. Dağınık değil de ama yani bir masa olsun istedim. Makyaj masası. Böyle. Tamam. Şimdi benim saçlarım biraz dağınık. Duşa gireceğim. O yüzden bugün bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs> Say bye bye Evie.
Bye bye.
<laughs>